SketchUp iki bin yirmi beş tüm zamanların en zengin özelliklere sahip sürümü olabilir ve bu yüzden SketchUp iki bin yirmi beşteki yeniliklerin hepsini gözden geçirmek için buradayım. Bak, büyük güncellemeleri ele alacağım. Her hata düzeltmesini ve o seviyedeki detayları geçmeyeceğim, bunu biliyorsun. Ama bu videoda ele alınanlardan daha fazla detay arıyorsanız, önce açıklamada bağlantısını verdiğim sürüm notlarına göz atın. İkinci olarak daha detaylı bir video yapmamızı istediğiniz belirli bir özellik varsa lütfen bize bir yorum bırakın ve hepsi bu kadar, kapsanacak çok şey var. O yüzden hemen başlayalım. İlk olarak SketchUp iki bin yirmi beşte fark edeceğiniz büyük görselleştirme değişikliklerinden biri olan ortamlar. Hmm, buradan pencere ortamlarına gideceğim. Yani ortamlar iki şeydir. Birincisi modelinizin etrafında bir gökyüzü kubbesi gibi olan üç yüz altmış derece bir fotoğraf. Yani tam bir panorama. Ve ardından ortamlar görüntü tabanlı aydınlatma veya I B L ile modelinizdeki malzemelerin görünümünü kontrol eder. Bu yüzden geçiş yaparken değiştiğini fark edeceksiniz ve gerçek sihir o gökyüzü kubbesini döndürdüğünüzde ortaya çıkıyor. Onu döndürdüğünüzde, o evet, istediğin tam görünümü ayarlayabilirsin. Hmm. Bu güzel. Bu gerçekten güzel. Aa, SketchUp'la birlikte gelen bir dizi ortam var. Bunlardan birini seçebilirsiniz. Ve aradığınız tam doğru olanı bulamazsanız her zaman kendi H D R veya A X R dosyalarınızı içe aktarabilirsiniz. Hmm. Ve evet, modelinizi tam, um, istediğiniz gibi burada görünmesini sağlayın. Hmm, evet, SketchUp iki bin yirmi beşteki ilk büyük değişiklik ortamlar e, ve bunlar fotogerçek malzemelerle iyi bir uyum sağlıyor. O yüzden yüz stiline gideceğim, fotogerçek malzemeler ve evet, işte SketchUp modelleriniz böyle görünecek. Şimdi bu harika değil mi? Fotogerçek malzemeler fiziksel tabanlı render özelliklerini veya P B R'yi kullanır. Yani malzeme seçici de bu Windows'ta biraz farklı görünecek ama yeni malzemelerin bu küp, uh, ön izlemesini görebilirsiniz. Eski malzemeler sadece bir kare gibi görünüyor. Ama uh, bu malzemelerden birini düzenlediğimde burada dokunun gittiği yerin üst kısmında geleneksel SketchUp dokusu olduğunu görebilirsiniz. Ve ardından endüstri standardı uh, haritalar veya render'ın bu ortamlarla nasıl etkileşime gireceğini değiştirmek için kullanacağı farklı özelliklere ait. Görüntü dosyalarına referanslar var. Yani metalik, pürüzlülük, normal ortam kapanması, hmm. Ve SketchUp ile birlikte gelen tüm malzemeler, bu haritaların hepsi önceden uygulanmış durumda. Yani hmm, buradan çıkacağım. Ve burada tezgahım için bir dizi farklı uh taş malzeme görebilirsiniz. Ama hmm, üç D deposunda ayrıca aradığınız tam doğru olanı bulmak için gidebileceğiniz ekstra malzemeler de var. Ve dediğim gibi bu haritalar zaten önceden yapılmış durumda. Bu yüzden eğer isterseniz uh onları eklemek zorunda değilsiniz. Tabii ki her zamanki gibi kendi malzemelerinizi ekleyebilir ve zaten çalıştığınız bir P B R iş akışınız varsa kendi haritalarınızı da ekleyebilirsiniz.
Ama Matt, eğer zaten bir P B R iş akışım yoksa ne olacak? Hey, işte burada doku üretimi devreye giriyor. Burada altta bu dokuyu görebilirsiniz. Bu karoyu ortamın o güzel yansımalarını da barındırmıyor. Aynı zamanda iyi bir şekilde döşenmiyor. Hmm, bu biraz sinir bozucu. Ama bu malzemeyi düzenlediğimde bu küçük A I destekli peri tozu simgesini fark edeceksiniz. Bu doku üretimi, buna tıklayacağım ve isterseniz daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Ya da burada devam butonuna basacağım. Ve uh, bunu gerçek zamanlı olarak oynatacağım. Şaka yok. Ah, bunun ne kadar sürdüğünü göreceksiniz. Ah, oldukça hızlı. Burada olan şey SketchUp'ın uh, dokuyu yüklemesi ve ardından A I'nın bunu yorumlayarak iki şey yapması. Birincisi, bunu kesintisiz bir şekilde döşemek. Bu da önceki yöntemden çok daha hızlı ve ardından malzemeniz için ilgili haritaları da oluşturuyor. Ve bakın, bakın bu A I yani ilk denemede yüzde yüz mükemmel değil. Hmm. Ama bu haritaları her zaman ayarlayarak karomun tam istediğim gibi görünmesini sağlayabilirsin. Belki bu ortam gölgelemesini biraz aşağı çekerim. Ve hmm, pürüzlülüğü de biraz değiştiririm. Ve bu özelliklerin ne yaptığını anlatan videolarımız olacak. Ama hmm, hey, bu çok daha iyi görünen bir doku. Ve sadece bir tıklama ile bu A I bir tıklama, büyüleyici bebek. Eğer bunu kullanmayı düşünüyorsanız ya da bunun havalı olduğunu düşünüyorsanız aşağıda bize bir beğeni bırakın. Tamam, sıradaki Trimble Connect güncellemeleri için Windows'a geçeceğim. Yani Trimble Connect bulut iş akışı çok daha iyi hale geldi. Artık Trimble Connect'ten doğrudan içe aktarabilirsiniz. Buraya um, ıt, biraz inşaat ekipmanı ekleyeceğim. Yani bir winch ve sonra um yapacağım şey kaydetmek. Trimble Connect'e gidiyorum. Böylece bunu bu özel için düzenleyebilirim. Burada rebar ekipmanı inşaat lojistik sahası var. Bunu kaydedeceğim. Şimdi Mac karşıtıma geçeceğim. Trimble Connect'ten açılan Mac muadili burada. O dosyaya gideceğim. Ve sonra düzenlemenin büyüsüyle bu ekstra yapıları ekleyeceğim. Ekipman parçaları burada. Ve şimdi bunu tekrar Trimble Connect'e kaydediyorum. Kullanılmayanları temizleme sonra geleceğiz. Ve böylece o dosyayı üzerine yazmış oluyor. Ve şimdi Windows'ta Trimble Connect'ten yeniden yükleyeceğim ve rebar ekipmanımı seçeceğim. Ve bu Trimble Connect'teki yeni güncellemeleri kullanarak sadeleştirilmiş bir bulut iş akışıdır. Bu inşaat modelinde kalırken sahalara etiket uygulamaktan bahsedeceğim. Yani tüm bu sahneleri kurdum.
Modelim burada. I F C'mi içe aktardığımda ve daha sonra bunun daha fazla detayına gireceğiz. Farklı I F C sınıflarıyla birlikte bir dizi etiketin geldiğini fark edeceksiniz. Ama bu etiketlerin hepsi, eğer buna aşinaysanız daha önce yaptığım sahalarda görünüyor. Ama orada olmasını istemiyorum. Yani bir I F C etiket klasörü oluşturacağım. O görünürlüğü kapat, istemediğim sahaları seçiyorum ve sahalara etiket uygula diyorum. Ve şimdi o I F C'nin görünmesini istediğim sahada orada ve istemediğim sahalarda orada değil. Yani eğer bu geçmişte yaptığınız iş akışıysa bunun büyük bir iyileşme olduğunu bilirsiniz. Eklenti göçmeni. Bu yüzden SketchUp'ı ilk kurduğunuzda eğer daha önce yaptıysanız bu TomTom'u ilk kez görüyoruz. Merhaba TomTom. O yeni ölçek figürü efsanevi, eklenti geliştiricisi ve Trimble takım üyesi. Ama SketchUp'ı yeni kurduğunuzda geçmişte TomTom gibi eklentilerin otomatik olarak taşınmadı. Bu da biraz sinir bozucu. Kullandığınız eklentileri tek tek eklemek için yani e, bu yeni işlevselliği ekledik. Uzantıları taşımak. Yani bu yeni kurulumda burada hiç eklenti yok. Yani eklenti deposuna gideceğim ve eklenti göçmenini arayıp indirirseniz ve kurarsanız o zaman bu küçük açılır pencereyi alacaksınız. Eklentileri taşımak ister misiniz? Eski bir SketchUp kurulumu bulundu. Evet, lütfen. Hadi yapalım. Yani önceki bir kurulumdan seçim yapabileceksiniz. Hangisini? Görmek için hangi versiyondan eklentileri içe aktarmak veya taşımak istediğinizi seçebilirsiniz demeliyim. Seçebilirsin. Biliyorsun hangisini kontrol edebilirsin. Taşımak istediğiniz eklentileri ve istemediğiniz eklentileri seçebilirsiniz. Hadi hepsini alalım, bunları taşıyalım. Ve yine burada şaka yok. Bunu gerçek zamanlı oynatacağım. Gerçekten çok hızlı. Bu uzantıları nerede bulduğunuz önemli değil. İster eklenti deposunda veya başka bir yerde. Sadece onları alacak ve önceki kurulumunuzun klasöründen alacak ve doğrudan getirecek. Yani teker teker buradan geçecek ve onu taşı, o eklentileri kur. Bunun görünmesi için yeniden başlatmanız gerekiyor. O zaman yeniden başlatacağım. Bana bir saniye ver. Evet. Tüm bunları görebiliyorsunuz. Bu araç çubukları, onları tam istediğim yere koyacağım ama. Bu gerçekten zaman kazandırıyor ve uzantılarım otomatik olarak getirildiği için um, şimdi hemen işe koyulabilirim ve tek tek girmek zorunda değilim. Evet, uzantı yöneticisinde tüm bunların burada olduğunu görebilirsiniz. TomTom uzantılarım da dahil.
Evet, tüm uzantılar için. Teşekkürler TomTom. Ve bu da Extension Migrator. Sıradaki kullanılmayanları temizleme hatırlatıcısı. Biliyorsunuz yeni ortamlar ve malzemelerle modelinizin farklı aydınlatma koşullarında nasıl göründüğünü görmek gerçekten eğlenceli olabilir. Ama daha önce SketchUp kullandıysanız bu bilgilerin hepsinin modelinizde saklandığını bilirsiniz. Özellikle de bunların görüntü dosyaları oldukça büyük olabilir. Yani eğer kullanılmıyorsa onların orada durmasını istemezsiniz. Modelinizde dolaşın ve yavaşlatın. SketchUp'ın tüm kullanıcıları artık kaydetmeye gittiğinizde şunu görecek. Kullanılmayan bileşenleri, ortamları ve temizlemeniz için bir hatırlatma alacaksınız vesaire. Yani bu bilgiyi almak için modelinizi güzel ve düzenli tutmanız ve hızlı çalışması için sizi yönlendirecek. Temizlediğimde bu ortamların kaybolduğunu fark edeceksiniz. Ve bu model bilgisine, istatistiklere gidip mi kullanılmayanları temizlediğinizdekiyle aynı temizleme işlemi, yani alışık olduğunuz temizleme işlemiyle aynı. Eğer yanlışlıkla temizlediyseniz her zaman geri alabilirsiniz. Ve dışarıda birçok insanın kullandığını biliyorum. Temizlemek istemediğiniz önceden yüklenmiş sahneler veya etiketler gibi şablonlu bir iş akışı e, gibi otomatik olarak her seferinde bir seçenek var. O temizleme hatırlatıcısını kapat. Yani buradan tercihlere girip genel ayarların altına girdiğimde, kaydettiğimde hepsini temizlemesini istemek. Bunu kapatabilirim. Ve şimdi kaydettiğimde işlevsellik daha önceki gibi aynı olacak. O bilgiler hala modelde saklanıyor. Yani temizlemek istemediğiniz şeyler varsa bu bununla ilerlemenin iyi bir yolu. Bunu açık tutmanızı öneririm çünkü her zaman optimize edilmiş ve verimli çalışan güzel, temiz bir modele sahip olmak iyidir. Yani bu kullanılmayanları temizleme hatırlatıcısı, modelleme aracı iyileştirmeleri, SketchUp'taki bazı temel modelleme araçlarında güncellemeler yapıldı. Yani buradan döndürme aracına başlayacağım ve şimdi döndürme aracıyla nesneleri önceden seçebileceğinizi fark edeceksiniz. Ve sonra taşıma aracından aşina olduğunuz bu döndürme tutacakları var. Kullanabileceğiniz bu küçük kırmızı artı işaretleri bir grup veya bileşenin merkezinde döndürün ve ardından bu geçiş değiştiricisini kullanın. Ben Mac'teyim, bu yüzden komut tuşu. Ben bisiklet sürebilirim. Döndürme aracının döndürme merkezi için kullanabileceği kontrol noktası türü.
Yani bunu yerine döndüreceğim. Ve sonra bir diğer güncelleme de Snap ile ilgili. Snap SketchUp'taki özel kontrol noktalarımız. Bu bileşene buradan gireceğim. Ve sağ tıklayıp ekle Snaps'te ve önceki işlevsellik bu Snap düzleminin modelinizdeki herhangi bir yüze yapışmasıydı. Artık iki yüz arasındaki farka yapışıyor. Yani burada bu iki dikey yüzeyim var. Ve arada bu iki yüz arasındaki farka yapışabilirim. Yani buraya bir snap ekleyeceğim. Ve bu diğer köşede işte bu kadar. Ve sonra şimdi ben bu küçük tabureden bir kopya yapacağım. Damga değiştiricisiyle o snapleri kullanabilirim. O iki yüz arasındaki farka. Tam yerleştirmek için tıklamak ve bazı güncellemeler alan bir diğer araç da metin aracıdır. Yani daha önce metin aracıyla tanıştıysanız bir yüze bir lider ekleyebilir ve o yüzün alanını size söyleyebilirdi. Artık işlevsellik yüzün alanı değiştikçe e, otomatik olarak güncellenecek. Yani bu SketchUp'taki otomatik metin gibi bu odaları. Biraz daha büyük yapacağım. Ve sonra bir diğer güncelleme de A R G aracı ile ilgili. Yani bu her zaman SketchUp'ta olan bir şeydi ama şimdi bulması bu biraz daha kolay. Yani burada A R C aracına gittiğimde ve bir köşenin üzerine geldiğimde bu tür bir magenta fark edeceksiniz. Çıkarım değil ama buraya çift tıkladığımda o kenarı yuvarlayacağını bildiren bir bildirim. Ve bu iç kenarlarda da çalışıyor. Bu yüzden yüzeyin üzerindeysem dışarıda olamam ama eğer yüzeyin üzerindeysem ve buraya çift tıklayın, bu onu yuvarlayacaktır. Ve sonra tekrar çift tıkladığımda bunun kaldırılacağını ve sadece geri döneceğini görebilirsiniz. İki kenar gerçekten havalı. Temel modelleme aracı iyileştirmeleri. Şimdi Windows'a geri dönüyoruz bazı birlikte çalışabilirlik iyileştirmeleri için. Bu yüzden güncellemelerde büyük değişiklikler oldu. I F C'yi içe aktarma ve dışa aktarma ve kişi ve Revit'i içe aktarma. Bu Revit dosyasına gideceğim ve onu içe aktaracağım. Yine burada neler olduğunu görebilmeniz için bunu gerçek zamanlı olarak bırakacağım. Ama Revit içe aktarıcısında yalnızca geometrinin içe aktarılacağı bir üç D görünüm seçebileceğiniz uh, güncellemeler var. Bu içe aktarma görünümüne gideceğim. Ve yalnızca o görünümde görünen geometrileri içe aktaracak. Yani hiçbir şey getirmiyorsun. Ekstra geometri veya bilgi. Bu hani bu kullanmayacağın veya ihtiyaç duymayacağın şeyler ve bu modelini yavaşlatacak. Yani bu Revit içe aktarma sürecini çok daha temiz ve kolay hale getiriyor. Bir şey daha bu içe aktarıldığında sana göstereceğim dış hatlardaki hiyerarşide güncellemeler var. Bu yüzden Veri yönetimi geliştirildi. Bu videoda her şeyi kapsayamam. Bu yüzden kesinlikle daha fazla ayrıntı için sürüm notlarını kontrol et. İşte bu da burada. İçe aktarma sonuçlarıyla ilgili bir bildirim alıyorum. Ve sonra dış hatlara gittiğimde bu modelin hiyerarşisini görebilirsiniz. Bu gerçekten güzel. Eğer iş akışının bir parçası olarak Revit dosyalarını içe aktarıyorsan etiketlerin farklı Revit varlıklarıyla birlikte gösterildiğini fark edebilirsin. Revit varlıklar, yani evet, bu modele yaklaş ve orada görebilirsin. İşte bu da burada içe aktarman ve farklı parçalar oradaki hiyerarşinin ve bilginin bir parçası için aslında için aktarman. I F C içe aktarımları için daha iyi dosya yönetimi de var. Yani bunu içe aktarmak için gideceğim. Burada bir I F C dosyası ve içe aktar. Bu oldukça hızlı geçecek ve I F C sınıflarının kendi etiketleriyle geldiğini görebilirsiniz ve ardından bilgiler dış hatlarda da saklanıyor. Bu yüzden bu gerçekten güzel içe aktarımlar için daha iyi dosya yönetimi ve kesinlikle SketchUp iki bin yirmi beşteki tüm güncellemelerle ilgili daha derinlemesine detaylar için sürüm notlarını kontrol etmeni öneririm. Bana bileşen seçeneklerine gideceğim, orada olduğunu göstermek için. Yani on farklı sınıflandırmalar ve bilgiler, gelen veriler başından sonuna kadar um, bu I F C'ler aracılığıyla farklı türdeki I F C dosyaları, bu yüzden hepsi burada. Bileşen seçeneklerinde eğer bu iş akışınızın bir parçasıysa buradaki güncellemelerden gerçekten memnun kalacağınızı düşünüyorum. Windows'ta kalacak olursak SketchUp Studio'yu Windows'a indirdiğinizde ve kurduğunuzda artık V-Ray for SketchUp'u hemen kurmak için kutucuğu işaretleyebileceğinizi fark edeceksiniz. Çünkü bu stüdyo aboneliğinin bir parçası olarak dahil ediliyor. Yani buradan yükle butonuna bastığımda bunu hızlandıracağım. Kimsenin bir kurulum sürecini görmesine gerek yok ama bu açılır pencereyi alacaksınız. V-Ray'i indirin, ardından şuraya gideceksiniz. SketchUp web sitesine, burada V-Ray yükleyicisini otomatik olarak indirecek. Ve gerçekten yaşam kalitesi açısından V-Ray'i almak ve sizi render alma sürecinde başlamak ve ilerlemek SketchUp Studio ile, yani o, bu büyük bir konu. Stil oluşturucunun yaşam sonu, yani SketchUp'ı kurduğunuzda stil oluşturucunun artık dahil edilmediğini fark edeceksiniz.
İnsanların modellerinin vizyonunu iletmek için kullandıkları görselleştirme türleri. Style Builder ilk kez kavramsallaştırıldığından ve um, uygulandığından beri değişti ve modernleşti. Ama hey, Style Builder ile oluşturduğunuz tüm stilleri hala seviyoruz ve SketchUp içinde vizyonunuzu hayata geçirmek için kullanabileceğiniz birçok yeni görselleştirme aracı var. Ve şimdi düzenlemeye geçiyoruz. Düzenleme ile bazı harika güncellemeler oldu. Bazı temel araçlar var. Bu yüzden buradan taşıma aracına başlayacağım. Bu işlevselliği SketchUp'a benzer hale getiriyor. Şimdi taşıma aracını etkinleştirdiğimde ve çift kullanarak değiştirici tuşu ile kopya oluşturma ve damga yapma arasında geçiş yapabilirim. Ee, ayrıca taşımak için tıklayabilirim. Tıklıyorum. Bu yüzden taşımaya başlamak için buraya tıklayacağım. Damga işlemi görüyorsunuz. Ellerim serbest. Ve bunu yaparken kaydırma yapabilirim. Sonra buraya bir damga ve buraya bir damga yapabilirim. Ve bu kesme maskelerini oluşturacağım. Ve işte bu da taşıma aracı. Döndürme aracı da SketchUp'a benzer bir işlevselliğe sahip. Ekseni tıklayıp döndürmeyi başlatacağım. Üçüncü tıklamada yerleştireceğim. O döndürmeyi başlatmak için ve sonra üçüncü kez tıklayarak bunu yerinde ayarlayın. Harika. Bir diğer güncelleme ise ölçek aracına, yani burada bu küçük bir Burada bisiklet rafım ve bu bisikletle bir gösteriş sahnesi var. Bu bisikleti oraya yerleştirmek istiyorum ama açıkça doğru ölçek değil. Yani olan şu ki bunu yaşadım. Onu bir gruba koydum ve sonra o gruba bir ölçek ekledim. Ölçek aracını etkinleştirdiğimde bu tür bir nişangah olduğunu fark edeceksiniz. Bu bisiklet tekerleğinin yirmi sekiz inç olduğunu biliyorum. Yine bu sayesinde mesela bisikletin ortasından geçeceğim ve ölçek aracına o yine o ikinci kez tıklayacağım. Ve sonra burada başka bir şeye tıklamadan yirmi sekiz inç yazacağım ve onaylayacağım. Ve şimdi tam olarak doğru ölçek. Böylece bu bisikleti doğrudan bisiklet rafına koyabilirim. Bisiklet görünüyor. Düzen içinde birleştirme ve ayırma aracında da güncellemeler var. Buraya içecek çeşmesi D G'sini içe aktardım. Eğer bu tüm şeye bir profil eklemek istiyorsam bunu yapmam gerekiyor. Bu farklı kenarları tek bir sürekli parça haline getirin. Yani birleştirme aracını kullanmanın eski yolu her bir parçayı tek tek yapmak zorunda kalmaktı. Parça, parça ve geometriniz ne kadar karmaşık olursa bunu tek tek yapmak o kadar can sıkıcı hale gelebilir. Ama şimdi birleştirme aracıyla geri alacağım. Böylece hepsi ee, tekrar ayrı parçalar oldu.
yapabilirim. Zoom yapıp birleştirmek istediğim her şeyi seçiyorum. Bu iki küçük parça hariç. Sonra birleştire tıklıyorum. Ve hepsi otomatik olarak tek bir sürekli parça haline gelecek. Bu gerçekten güzel. Ve ayırma da daha önce benzer bir şekilde çalışıyordu. Bu yüzden her bir parçayı tek tek ayırmam gerekecek. Ancak yine benzer bir durum. Eğer geri dönersem ve hepsi tek bir parça, şimdi sadece onu seçip ayıra tıklarsam o parçaların hepsi tekrar bileşen parçalarına ayrılacak. Bu yaşam kalitesi için güzel bir güncelleme ve bu da çalışıyor. Birden fazla varlık üzerinde aynı anda, yani bütün parçaları seçip birleştire tıklarsam bu bağlı parçalar otomatik olarak birleştiriliyor. Bu gerçekten güzel düzenlemedeki birleştirme ve ayırma aracındaki güncellemeler. Zoom penceresi, son parçanın üzerinde bunu kaydırdığımı fark etmiş olabilirsiniz. Ama Z'ye bastığımda ve Zoom aracına girdiğimde simgenin bu Zoom penceresi simgesine dönüştüğünü göreceksiniz. Yani bir kez tıklayarak penceremi başlat. Tekrar tıklayın. Penceremi kapatacağım. Sonra tam olarak o parçaya yakınlaşacağım. Bu sadece gri kutular olan metin hakkında daha fazla bilgi bulmak istiyorum. Ama P ile de iyi çalışıyor. Ee, bu da otomatik olarak tam sayfaya geri dönüyor. Yani gerçekten çok hızlı bir şekilde gezinebilirsiniz. Buradaki bilgiyi inceleyeceğim. Bana iyi görünüyor. P, tam sayfa. İşte bu. Ve SketchUp'taki bu yeni eğlenceli görselleştirme güncellemeleriyle düzenlemeyi de eğlenceden dışarıda bırakmak istemeyiz. Bu yüzden SketchUp görüntüleme alanına yakınlaşacağım ve SketchUp model panelinde efektler altında birçok şeyi kontrol edebileceğimi fark edeceksiniz. Bir tanesi ortam kapanması, yani ortam kapanmasını burada düzenlemede açıp kapatabilirim. SketchUp'a geri dönüp bunu güncellemem gerekmiyor. Burada güzel kapalı gölgelerin belirdiğini göreceksiniz. Ve ayrıca ortamlarım görünecek. Burada düzenlemede bunu doğrudan SketchUp model panelinde değiştirebiliyorum. Yani doğru aydınlatmayı bulmak için birkaç farklı arasında geçiş yapın. Belki biraz pembe, belki biraz fazla yeşil. Tamam, bu iyi ama burada biraz spot ışığı var. Mahkemede yani bu döndürmeyi değiştirelim ve bunu biraz daha doğal görünmesini sağlayalım. İşte bu, evet, yani modelinizi tam istediğiniz gibi görünmesi için düzenleme işlemlerini burada düzenlemede yapıyorsunuz. SketchUp görünüm alanlarınızda istediğiniz şeyler işinizi hızlandırır ve bu yeni görselleştirme özelliklerinden tam anlamıyla yararlanmanızı sağlar. Sayfalar panelinden dışa aktarma ve yazdırma. Bu işleri biraz daha sezgisel hale getiren hoş bir güncelleme. Bu basit düzen belgesinde bir dizi farklı sayfam var ama şimdi dışa aktarmak istediğim belirli sayıları seçip sadece dışa aktar butonuna basabilirim. Bundan çıkacağım.
Yani sadece tek bir sayfayı seçebilirim ya da birden fazla sayfayı seçebilirim ve bunu sayfalar panelinden dosya dışa aktar seçeneğine gitmeden burada yapabilirim. Bu güzel. Buradan her şeyi aynı anda yapabilirim. Sadece hayat kalitesinde güzel bir iyileştirme, sayfalar panelinden dışa aktarma ve yazdırma için güncelleme. Tamam. Bunlar büyük şeyler. Dediğim gibi her şeyle ilgili daha fazla detay için sürüm notlarına göz atın. Ve eğer bu yeni sürümle ilgili tam bir video istediğiniz bir şey varsa, sadece ona özel bir derinlemesine inceleme, biz burada buna D D D diyoruz. Video. Bu yeni sürümle ilgili herhangi bir konu hakkında lütfen aşağıdaki yorumlarda bize bildirin.